Arkadaşlar yine Osmaniye Sumbas Yeşil Yayla Mezi tarafındayız. Burası bayağı bir yüksek rakımlı bir yer. Adından da anlaşılacağı gibi Yeşil Yayla, her taraf yemyeşil. Yine kurbanlık görmeye geldik. Fiyatları sormaya geldik. Hayvancılığın en çok yapıldığı bölgelerden bir tanesi burası. Osmaniye bölgesinde. Hemen hemen her evde kurbanlık yetiştiriliyor burada. Ticari amaçlı. Şöyle yine güzel bir yere geldik. Kesme ağaçları.
Sağ olsun, nasılsın?
Evet, davarlara doğru gidiyoruz arkadaşlar.
Alo. Buyur mi?
Vallahi davar sandıydım ha. <laughs> Evet, gel bakayım. Oo, bayağı varmış ya.
Yok lan, deli misin?
Abi bayağı şey varmış burada, kurbanlık varmış ya.
He, burada 90 adet abi burada.
90 tane. Süper.
Siz yine kapmalı değil mi?
He?
Kapmalı değil mi bu?
Yok. Ben niye kapmadım?
Satamaz değil mi?
Ya şey, henüz satılan yok değil mi burada?
Burada satılan olmadı daha.
Burada hiç satılmadı mı daha?
Yok.
Peki neden olur?
Abi tekeler harika görünüyor. Maşallah var ya.
Aynen. Bunlar ne çok canlı ne de çok ufak.
Yok, büyük canlıları da var içinde.
Tam he, var
Gelme.
60 kilo, 80 kilo,
birkaç tane.
Ee?
70 kilo.
Tam ideal mal yani, hani her bütçeye uygun derler ya.
Abi gelme, öyle gelme.
Evet.
Gerçekten de yani her bütçeye uygun mal var.
Bunlar kimin işi mi, sizin mi?
Abi gelme, gelme.
Bunlar he bizim benim biraderim.
Gelme değil bu.
Bir dakika yeğenim. Bunlar mezi malı hepsi.
Mezun malı aynen, dışarıdan almadık.
Bu gelme.
Evet. Hepsi burada yetişme.
Aynen.
Bu da gelme var.
60, 70, 80 orada.
Kaç kilodan başlıyor burada? 60,
Burada 60'tan başlıyor. 80-85'e kadar.
80-85'e kadar mal varmış arkadaşlar. Bunlar hep mezinin özel hayvanları, öyle diyeyim.
Abi gelme, gelme diyor.
Bu bölgede genelde aynı ırk mallar yetişiyor zaten.
Bunların Bunların kılları tam tıraş yapılmış.
Bu bayram gelmiş ya uğradı.
İşlerinde
Ya bunlar göründüğü gibi neyse o.
bayağı büyükleri de var ha. Yani öyle şey değil.
He var.
Var var.
Zaten bu sene bu tip mallar daha çok satılır.
Rağbet görüyor değil mi?
Rakamları biraz alıcı yüksek buluyor.
Evet.
15-20 milyar civarı bu fiyat değil mi?
Abi yeme yeme.
Ya küçük aileler için ideal bence birçoğu.
Aynen.
Bu yeme.
15-20 civarı torpakları var 15-20. 15-20 civarı torpakları diyor.
Abi ye.
Lan gelme gelme. Düşersin düşersin bak.
Abi yeme yeme.
<laughs>
Abi yeme yeme.
Arkadaşlar 90 taneymiş burada.
Bu mavi. Yeme yok.
90 tane kurbanlık. Hepsi kırkılmış. Hepsi Mezi'nin özel keçileri, öyle diyeyim.
İmzalam.
Bu bölge zaten keçileriyle ünlü. Burası dediğimiz gibi Kadirli'ye herhalde burası anca 30 kilometre falandır. Kadirli'ye 30 kilometre falan herhalde değil mi?
Yakın 30 kilometre yok da 25 diyelim.
25 mi? O civarda mı? Sumbas'a da yakın zaten 20 kilometre ancadır.
Aynen.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi
Full etli aslında.
Eti ideal.
Eti çok güzel.
Yani aşırı full de değil.
Evet.
Orta şekil gel, yani tam yenecek şekilde.
Orta şeker.
Aynen.
orta şeker, evet.
Aşırı yağ çıkmaz.
90 tane. Ey maşallah.
Zaten elini tutup ellemeye gerek yok. Görünüm
Abi.
Gördüm
tüyüsünden belli eder mal kendini ya.
Abi yemem yok.
zaten kılı da kırpık ya.
Bakın abi.
Hı.
Daşaklı mallar.
Ne oldu ortada.
Hepsi iyi diş mi?
İyi diş abi.
Ama
Hepsi iyi diş.
Hepsi iyi diş.
kimisi taşaklı duruyor.
Zaten koku da yok.
Onlar daha tam almamış, toplamamış kendini.
Kendini toplamamış.
Daha çekilmemiş. Şişliydi onlar da.
Bunlar bir aya kadar daha biraz daha alır herhalde değil mi?
Aynen.
3-5 kilo daha.
5 kilo alır.
Bir ay var çünkü.
Daha şişmiş, daha tam atlatamamış.
Tertemiz abi. Ne görün, nasıl görünüyorsa öyle yani.
Evet evet, tertemiz. Koku da yok.
Şimdi iyi diş hayvanda koku olmaz zaten.
Ha, yer biraz çamur, yağmur yağdı sürekli ondan.
Kılı da kırkık ya.
Evet. Nasıl Soner?
Güzel.
Sen anlarsın bu işten.
Bunlar şu güzel maşallah. Bu yalnız teke duruyor bu.
O yaşı bir yaş büyük onlardan. Teke değil, o da iyi diş.
Hı.
Normalde kaç yaşlı bunlar?
Bunlar 1,5 yaşlı abi. Şu 2 yaşlı.
1,5 yaşlı.
Şimdi yeni idiş olduğu belli.
Abi.
Daha bak boynunun hürkücü şey yapmamış. Önceden idiş olsa daha dişi de var gibi oluyor boynu.
İnce oldu ha.
Evet. Abi fiyatı nedir şimdi bunların, en önemli konu?
Abi bunların fiyatı 18 ile 23 arası.
Kabala vereceğim.
Kabala da olur, kiloya da.
18'de 23 arası. Yani 23 hangisi? Bir gösterin.
23 mesela.
Abi mesela 20.
Ha, şu canlılar işte, büyükler.
Şu. Kaç kilo gelir?
Bu 85
Abi ne gelir? 80-85 arası gelir.
80 ile 85
85 gelir.
He.
arası.
Daha canlıları var.
Şimdi
Evet. Canlı kiloya kaç diyorsun abi?
Abi belediye ne koyduysa. Şu an 270 diye biliyor bir değişiklik olmazsa.
Yani şu anda canlı hayvan 270, evet.
Aynen.
Ama değişebilir de diyorlar.
Değişebilir.
Değişir. O 250'ye düşer abi.
Yükselir mi, alçalır mı?
250'ye düşme ihtimali var. Çünkü alıcılar biraz yüksek buldu, itiraz çok oldu.
Var değil mi? Evet. Var var, öyle bir şey var.
Ya benim görüşüm de 250 ideal diyorum ben.
He.
Niye dersen alıcıyı da memnun eder, satıcıyı da memnun eder 250.
Ben de öyle duydum. 250'ye düşürme ihtimalleri varmış.
He var abi.
Öyle bir şey varmış. Konuşuyorlarmış şu anda.
Abi 270'e hiç heves etmiyoruz yani bizim. Ha, 250.
Hatta ben eski besicilerden olarak diyelim ki ne 103 kilo geldi bir hayvanı
Gel abi göreyim.
Abi şimdi yani bunu
250'den veriyorum. Yani onu 100 kilodan görüp düz fiyat daire yaparım. Yani şahsen ben kendi besici olarak.
aslında yani ortama bakarsak pahalı değil 270.
Yok ya buna. Ya neresi pahalı?
Ortama göre pahalı
Yeme
Ortama göre.
değil.
torbası 550 milyon olmuş. Neresi pahalıdır ya?
Yem fiyatları ortada yani.
250 milyon yem borcum var.
Bunların adam bunu alış fiyatı var, onun maliyeti var.
Ağzınızı ayrı açın.
Anladım.
Herkes bir derdi var abi. Alıcının da derdi var.
Aynen.
Satıcının da derdi var.
Herkes şey gösteriyor da Hakan abi. O zaman yeme de tepki göster.
Alıcı da...
Yem çok pahalı diye millet yeme tepki göstersin.
Biz yeme hiçbir şey yapamıyoruz mesela.
Ekmek olmuş 9 milyon, ona tepki gösteren yok.
Yapamazsınız. Ya işin gerçeği ne biliyor musunuz? Türkiye'ye bu etin girişi 3 dolar abi. 3 dolar ne yapar? 96 lira falan yapar. Hadi 100 lira yapsın. Eti satıyorlar 500 liradan.
Aynen.
Bu 400 lira nerede? Hangi zenginin cebinde? Hangi rantçının cebinde? Onun için de dişi mallara da şey vermiyorlar biliyorsun. Destek yok zaten.
Destek yok, millet dişi malı kestirdi, hep bitirdi.
Aynen.
Kimin kafası malı kaldı?
Mal sayısı
Düştü, düştü, düştü.
düştü, çok düştü. Bizim mahallede burada 10 tane davarcı vardı, davar besleyen.
%5.9 koyun.
Şimdi 3 tane kaldı.
Bak.
Belki bundan 10 sene önce bizim köyde 20 tane dişi davar çıkardı. Şimdi kaç tane saysam bir tane çıkmaz ki ya.
He. He.
Aynen. 5.9 koyun %11 davar düşmüş geçen seneden bu yıla kadar.
Maliyet yükselince besleyen azaldı.
Bakan yok, millet kestiriyor.
Maliyet yükseliyor. Dişi hayvana da dediğim gibi destek olmayınca mecburen kesime gönderiliyor.
Yedi kendini yiyor malı. 20 torba 550 milyon, millet nasıl baksın yedirsin. Sonra kilo açıklandı ve 270, millet pahalı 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 diyor. Nasıl alacak diyor.
<laughs>
Gelsin başka yerde tepki göstersinler.
Ya onu da yapamıyorlar işte yani.
Diktiler malcının gözüne.
Güçler anca size yetiyor. <laughs> Bizim de gücümüz size yetiyor.
Vallahi millet. Vallahi gelsin devlet gelsin bize yetmesin artık.
Arkadaşlar Yeşil Yayla'da durumlar böyle.
Çekelim burası.
Ya sen bir dakika dur bir dakika.
Rakamlar satıcı için az, alıcı için yüksek.
<laughs> Evet. Evet. Ya adam da diyor ben 10 lira maaş alıyorum nasıl alayım diyor hadi.
Aynen.
Abi aylık 1000 lira koysa ki köşeye zaten iki bayramda.
Biz de bu malı biz
Yapamaz abi. Büyük şehirde yaşayan adam yapamaz onu.
bu malı
Burası büyük şehir değil ama bizim burada yapabilirler.
Yok yok.
15'e biz aldık. 5 lira yem yedi.
Evet.
Biz de çıkamıyoruz içinden.
Ha şunu da duydum. Bir oğlan fiyatı 9 lira diyen de varmış şu anda.
9 lira olan satıldı.
10 lira.
9 liraya satıldı.
9 lira 10 liraya satıldığını duyduk.
Bu sene 3 aylık oğlansa 9 milyara.
Şimdiden. Şimdi 10 lira daha Diğer kurbana 13 ay var.
Evet.
Bu zaten 20'ye mal olacak.
Şimdi ben niye böyle satıyorsunuz deme hakkım yok.
Aynen.
Alıcıya da niye böyle alıyorsunuz deme de hakkım yok.
Şimdi alıcıya da bir şey diyemiyor.
Evet.
Satıcıya da iki tarafta haklı.
İki taraf da haklı. Sistem bozuk abi.
Aynen.
Abi biz istedik ki yemin torbası 100 lira olsun, malımız 10 lira olsun.
Sistemin bozukluğu.
Bizim için hiçbir değişen yok.
Evet.
Maliyet artınca biz de ona koyuyoruz yani. Değişen bir şey olmuyor aslında. Yani
Sadece fiyat rakam artıyor.
Evet.
aynen rakam artıyor.
Rakam artıyor ama işte diğerinin geliri artmıyor. Problem orada.
Aynen.
Orada.
Asgari ücretliyle emeklinin geliri artmıyor.
Artmıyor.
Sorun orada zaten.
Tek çare iki ortayı bulmak, besiciyi de zarar ettirmemek.
Ha memurun artıyor. Memura bir şey diyemem. Memur ortalama bir öğretmen 50 lira alıyor.
Yani yapacak bir şey yok.
Evet.
50 lira alıyor. Onlara çok koymaz ama emekliye ve
Bir emekli 10 lira koyuyor. Gidiyor öğretmen 50 lira diyor.
ha işte.
Alsın orada 10 lira.
Gene de
Öğretmen versin 40 lira. Emekli versin 20 lira. Herkes memnun olur. O zaman bizim sırtımızdan çıkarmazlar bunu.
Olmuyor. Olmuyor abi işte, olmuyor.
gelen müşterilerimize yani bir güzellik kurtaracak şekilde yapıyor yani. İlla şu fiyat diye dayatmıyor.
Evet, evet. Hani siyasete girmek istemiyorum burada ama yani boğazıma kadar da doluyum. Burada da konuşamıyorum birçok şeyi.
Konuşacak şey çok da işte yapacak bir şey yok.
Konuşacak çok, evet.
Elimizden bir şey gelmiyor.
Kanalı kapatırlar. <laughs> YouTube kanalımızı kapatırlar en fazla. <laughs>
Koyarız.
Kardeşim senin telefon numaranı, irtibat numaranı da alalım.
Tamam. 545 615 88 07.
İsim soy isim neydi abi?
Hakan Göker.
Hakan Göker. Tamam kardeşim. Yeşil Yayla'ya gelirseniz arkadaşlar bu hayvanlar Yeşil Yayla'da. Bura hangi mahalle abi?
Geyik Ağlı.
Geyikağlı mahallesinde. Yani 270 diye bir şey yok. Biraz daha ikram yapabilirim diyor anladığım kadarıyla.
Yaparız müşteri buraya kadar ayağımıza kadar gelmiş dedik yani.
Evet. Kırmamak için.
Abi de satmakta gelsinler, yerimizi görsünler, çayımızı kahvemizi içsinler, yemeğimizi yesinler.
Evet.
Tanışalım. Tanışmak güzel şey.
Kesinlikle.
Alın.
Bu çok fena <laughs> çocuk.
Benim 15-20 ben şu an yani kaç 25 yaşındayım. Benim 15 yıllık müşterim var.
Evet.
Yani malımızın eti o kadar güzel çıkıyor ki hiç yani geri dönme olmadı daha benim müşterilerimden.
Abi ben de işte marketçiydim.
Otlandığı yerden mi neyindense eti çok güzel çıkıyor.
8 ay öncesine kadar ben de market işi yapıyordum. Sattığımızı geri alamaz olduk.
Aynen.
Baktık öz sermayeden gitmeye başladı. Kapatmak zorunda kaldım dükkanı. Bunu müşteriye de anlatamıyorsun. Hani şuna zam geldi, buna zam geldi. Sanki biz yapıyoruz gibi zamları.
Evet.
Arkadaşlar Yeşil Yayla'da durumlar böyle. Burada 90 tane satlık. Hiç satılmadı herhalde işlerinde.
Satılmadı.
Hiç satılmamış.
Satılmadı.
Şu ana kadar millet acaba şeyi mi bekliyor almak için? Yeni bir fiyatı mı bekliyor?
Kilo biz dedik yani kilo bir netleşsin ondan sonra gelin dedik yani müşteriler sürekli arıyor.
Evet.
Bu ayın sonuna doğru gelecekler.
Tamam inşallah abim ya. Herkes memnun olur yani alanda satan da inşallah.
Aynen. Kilonun netleşmesini bekledik.
Evet.
Allah herkese yardım etsin. Başka bir şey demiyorum arkadaşlar. Herkese kolay gelsin.
Senin ya.
Kanalıma abone olup yorum yaparsanız, videoları beğenirseniz çok sevinirim.
Nasıl oldu?
Şu çocuk da durdurmuyor beni. <laughs> Görüşürüz hadi, görüşürüz hadi. Bay bay hadi. Hadi görüşürüz. İsim neydi? İsmi ne?
Çak yapayız, çak yap.
<laughs> Hadi bay bay.